Fakir hadi oğlum ya, sen de katıl. Kazanırsın oğlum. Türk askerine komutan olacaksın lan. Hadi.
Ya oğlum ben beceremem ya.
Ya fakir hadi ya.
Ya oğlum beceremem ben.
Gel takip et beni bak. Bu ordu senin olacak. Gel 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 bak, buradaki tanklar senin olacak. Burada askerleri kullanacak. Karşıdaki bu atak helikopterini görüyor musun lan? Bunun altında bir sürü roket atar var.
<gasps> Vallahi mı?
Bak buradakiler ise savaş arabaları. Oğlum bunların hepsinin senin olduğunu düşünsene bak. Baksana savaşanlar kimler? Bir bizim huysuz, hileci huysuz. Oğlum o kazanırsa askerlerin hali ne olur? Karton kedi o da kazanırsa ne olur? O yüzden biz kazanmamız gerekiyor kardeşim. Hadi bakalım. Bu askerlerin komutanı biz olacağız. Ya örümcek ailesi ben ikna edemedim. Bari siz ikna edin ya. Bunlara mı bırakalım askerliği?
Ya bilmiyorum ki. Örümcek ailesi yorumlara yazın. Bu parkurlar, hem parkurun içinde ne varmış biraz anlatsana.
Fakir bilmiyorum ki. Örümcek ailesi fakirin bu parkura katılmasını ve arkadaki ordunun komutanı olmasını isteyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara yedi yazsın bakalım. Hadi bakalım, şanslı sayı yedi. Fakir umarım umarım katılır ya. Katılmazsa valla çok kötü olur. Her parkuru geçersin, örümcek ailesi arkanda.
Öyle mi diyorsunuz? Arkadaşlar katılmamı istiyor musunuz? İsteyenler bir kendini belli etsin bakalım. İyi madem örümcek ailesi de istiyorsa eğer katılayım.
İşte bu be, işte bu. Hadi takip et beni.
Ne yapacağız be? Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Gel gel gel, şu ortadaki boş. Ortadakinden açacağız kapı ve geleceğiz. Huysuz ve karton kediyi yeneceksin. <laughs> Siz öyle sanın çocuklar. Ama yine de iyi olan kazansın.
Karton kedi iyi olan falan kazanmasın. Güçlü olan kazansın. Yani huysuz kazansın. <laughs>
He sen kesin kesin sen güçlü olduğundan mı kazanıyorsun? Hile yaptığından kazanıyorsun değil mi örümcek ailesi? Örümcek ailesi huysuzu çok iyi izleyin bu sefer. Hile yapmasını engelleyin, tamam mı? Herkes seni izleyecek huysuz.
Hı? Ne? Ama of tamam be. Yine de yenerim sizi, hilesiz bile yenerim. Görürsünüz siz.
Fakir hadi, yarışma başlamak üzere. Hemen kapağını aç.
Oha herkes açmış, ben kalmışım. Aç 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 aç. Bir an önce gidelim, örümcek ailesi bana şans dileyin. Hadi bakalım. Hop girdim içeriye. Allah ne yüksekmiş be. Kapıyı da kapatalım da üstümüzden hile yapanlar olmasın. Kapanıyor mu? Aha. Vallahi kapandı. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk şey bu ne be? Karşıya nasıl geçeceğim? Arkadaşlar düşünmem gerek, düşünmem gerek. Envanterim de boş. Nasıl gidebilirim? Bir dakika, şuradaki yosunları kullanarak şöyle sallanarak gidebilir miyim? Vallahi giderim. Dur dur dur, şunları çıkar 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 çıkar. Heh, şimdi arkadaşlar bunları düğüm yaparak, bakın siz sadece izleyin nasıl yapacağım göreceksiniz. Şunu da şöyle yapalım. Evet arkadaşlar hazırız. Şimdi bakın. Hop, gördünüz mü? Sarmaşıklarla şöyle düşmeden gidelim ve altımızdaki lavlara dokunmadan nereden gideceğiz? Ha, şuradan. Bakın düşmüyoruz şu an. Bakın sarmaşıklarla tutulu kaldık.
Nasıl gidecektim ben? Allah dur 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 şuradan. Hop düşmeyelim, aman düşmeyelim, vallahi düşmeyelim. Hop tamamdır. Şimdi arkadaşlar hangi kapıyı açayım? Birinci kapıyı mı, ikinci kapıyı mı, üçüncü kapıyı mı? Tahmin edin bakalım arkadaşlar. Şans üzerine her kapıda farklı bir canavar olacak. Onları geçmeye çalışacağım. Sizin isteğinize göre gideceğim. Bir mi, iki mi, üç mü? Yorumlara yazın.
Ee, biz buradan nasıl geçeceğiz? Yolda yapmamışlar. Şuraya zıplayabilir miyim ki? Dur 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 dur. Uzun atlamayla belki zıplayabilirim. Hadi bakalım. Üç, iki, bir, zıpla bakalım. Allah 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 Allah, yandık. Oh, tamam. Tamam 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 şimdi. Hadi bakalım. Huysuz. Zıpla. Hop işte bu. Şöyle. Ee, şimdi hangi renkten gitsem ki? Aha, yeşil. Benim ten rengime benziyor. Hadi bakalım.
He? Burada nasıl geçeceğiz şimdi? Ha, <laughs> çok güzel. Süper bir çözümüm var. Uçarak geçebilirim. Hadi uçalım. Ha, şöyle. <laughs> Çok güzel. Hop. İstediğim gibi uçarım. Ve şimdi hangi kapıyı seçmeliyim? Hmm, kırmızı. Gel bakalım.
Arkadaşlar sanırım sarıdan gideyim. Aa, ne oluyor be? Bunlar ne? Arkadaşlar bakın burada bir şey var. Bunları bir alalım. Sonra şunu da alalım. Bunlar ne böyle? Ha? Aa, bir dakika. Elektrik gücüyle bu zombilerden hasar almadan gidebiliriz. Yani onları öldürerek arkadaşlar böyle Uy, yok ettik. Bakın çoğunu yok ettik. Ama şurada birkaç tanesi kaldı. Onları da arkadaşlar şöyle hop bir tane daha patlama yapalım. Hop. Aha öldü mü? Hayır ölmüyorlar. Elektriğim oraya gitmiyor o halde. Şöyle iyice yakınlaşalım. Gelin bakalım. Alın, gücümü toplayacağım ve hepinizi öldüreceğim. Sizleri de şöyle yok edelim bakalım. Hepsi öldü. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Çok güzeldi arkadaşlar. Elektrik gücü, yıldırım gücü oldu bizde. Şimdi bu ne?
Ha? Aa, zombiler beni yemeye hazır büyük. Bu ne? Aha, gel bakalım ateş gücü. Kırmızı kapının gücü. Aha, şimdi oo, ateş topuna bakın. Alın bakalım şunu. <laughs> Çok güzel. Aha. Oo, canlı var mı? Al bakalım. Canlı da kalmamış ki, hepsini yok etmişim. Elimdeki ateş ne olacak? O halde şuradakileri de vurayım ben de. Hı? Aha. Bu bir şans olmalı. Şimdi al bakalım. Aa, tek attık. Ateş gücü çok güzel. Şimdi diğer etaba geçelim bakalım neymiş bu?
Ee, bu ne? Hava. Güzel. Hava gücü. Sizin sonunuzu getireceğim. Hadi bakalım. Şimdi alın bakalım şunu.
Heh, işte bu. Havayı kılıç gibi kullanabildim. Peki gelin bakalım buraya. Gelin buraya. Hop. Öl bakalım sen de. Öl bakalım sen de. Hop şöyle alalım. Öl bakalım sen de. Heh. Evet, bitirdik. Şimdi ikinci etap mı, üçüncü etap neyse geçelim bakalım. Bu ne?
Hadi bakalım şimdi arkadaşlar, şuradaki askerler gördüğünüz gibi bizi öldürmek için orada hazır bekliyorlar. Biz ise burada silahlarımızla onları yok edeceğiz arkadaşlar. Şöyle ben birkaç tane silah kullanacağım. Bunlarla çok güzel öldürebileceğiz. Ben bunları kullanmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi normal silahlarımız da var. Ama ben bunları kullanmak yerine arkadaşlar şuradan hemen bakın. Şöyle gördüğünüz gibi bu silahları kullanacağım ve yaklaşamadan öldüreceğim onları. Son olarak şunu da ekleyeyim şuraya. Hop, tamamdır. Arkadaş, arkadaşlar şimdi şöyle bir yakalım. Birazcık da şu silahımızı kullanalım. Alın bakalım. Hop, şöyle öldüreyim. Başka bunda da öldürebiliriz.
Hadi. Oo, bunlar da böyle güzel silahlar. Şimdi alın bakalım. Al, ı, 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 ölün bakalım. I, ı, ı, bir de saldırıyorsunuz bir de bana. Öl bakalım sen de. Öl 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 bakalım. Başka kaldı mı? Bak bak bak. Örümcek ağına sıkışmış orada. Sen kimi sıkıştın ha? Başka var mı? Hah, orada.
Gelin buraya.
Sen kime diyorsun o? Başka kaldı mı? Kalmadı. Şimdi şu kapının arkasında ne varmış onu öğrenelim. <laughs>
Hadi bakalım, silah mı? Benim silaha ihtiyacım yok. Benim her zaman sırtımda silahım var. Gelin lan buraya. Huysuzun gücünü size göstereceğim. Hadi şu...
Ha? Bitti mi şimdi? Burayı da geçtik. <gasps> Oo, hazineye bak. Aa, şalter nereye götürüyor bizi?
Hadi bakalım bu kapının arkasında ne çıkacak? Ha? Aa, bitirdik sanırım. Şalter?
Ah, ne oldu be? Oo, kıyafetim değişmiş. Ha? Ana.
Fakir, oğlum bir an senin de huysuz gibi öldüğünü zannettim, çok korktum.
Huysuz başaramadı mı?
Hayır, başaramamış.
Oo, karton kedi. Oo, kaskın güzelmiş. <laughs> Baya hoş. E şimdi ikimiz mi komutan olduk?
Sanırım evet, çünkü ikiniz de parkuru tamamladınız. Arkadaki ordu ve buradaki helikopterler, tanklar, askeri araçlar sizindir.
Ne? E karton kedi, bundan sonra beraber yöneteceğiz burayı. Örümcek ailesi bu orduyla ne yapalım, yorumlara yazın bakalım. Sizce bir köyü fethedelim mi? Hatta kötü canavarların yaşadığı ve etraftaki köylere zarar veren canavar köyü fethedelim mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Artık böyle kocaman bir ordumuz var. Merhaba asker. Dur bakalım arkadaşlar, şey olacak mı? Ee, merhaba asker.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Efsane değil mi?
Çok iyi. Vallahi Karton Kedi efsane. Arkadaşlar şimdi biz burada birazcık askerleri eğitirken siz de şu an ekrana çıkan videoları tıklamayı, ailemize katılmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar askerlerimize yorumlarda kalp atmayı unutmayın. Hadi bakalım Azerbaycan ve Türk askerlerimize yorumlarda bir kalp atmayı çok görmeyin. Hadi bakalım arkadaşlar kaç kişi askerlerimizi seviyor bir görelim.